Arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ben neden yürüyeceğim kaldım? Dur çık.
Bilmem.
Nasıl yürüyeceğim?
Karakter değiştirsene. Dur sen karakter al. Ana en düşük kademem buymuş lan. Bu kalsın bu. Bu kalsın. Tamam.
Tamam başlayalım mı?
Ama değil başlayalım.
Ben hazırım.
Benim de zaten karakterim yok.
Evet sen tabii yeni hesap açtın arkadaşlar.
Evet onu kullandığı hesap benim eski hesabım vardı.
Da söyle.
Yeni hesap açtım ben.
Kanka güçsüz karakterler var ya.
Öldürürüz öldürürüz. Kolay yap işimiz.
En güçlü galiba benim.
Ne alaka? Ben senden güçlü bu arada. Shelly daha güçlü.
Nasıl?
Evet Shelly daha güçlü.
Nasıl? Aa, ölüyorum.
Gel yardım et. Ya abi burada adamlar var. Ben adamlara saldırıyorum. Sen gitmişsin orada.
Aa, ölüyorum. Ben de burada adamları saldırıyorum. Aa, öldüm.
Burada Jessie var. Kafasını kıracağım adamın, gel buraya. Ya abi kaçacaksan niye oyundasın?
Geliyorum.
Kestim. Kestim kestim.
5 saniye içinde 4, 3, geldim.
Biri gitti. Biri gitti, biri gitti, biri gitti. Biri daha gitti. İzle, biri daha gidiyor. Gitti. Abi ona saldırma abi, kaybet.
Aa!
Ona... Abi saldırmayacaksın işte. Saldırma dedi.
Kanka ben yine gittim.
Saldırma dedi. Saldırma dediğimi saldırmayacaksın işte abi. Saldırma dediğimi saldırma.
Kanka bu iyi oynuyor ya.
Leon Leon fark etmez. Abi biz onu öldürürüz.
Kanka o gitti.
Al.
Kanka o kendisi gitti.
Al.
İyi, mıdır nedir? Kanka El Primo.
Bekle.
Kanka. El Primo.
Kaç yüklü, kaç yüklü, kaç yüklü, kaç.
11.
Halleder, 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 hallederiz. Hallederiz. Abi.
Sen onu.
O bende, o bende, o bende. Tek.
Kanka ben çok öldüm ya.
Sorun yok. Bu iş bizde. Gel buraya. Ya abi 2 saat kaçıyor ya. Gel lan.
Kaçma geldiysen niye geldin oyuna yani?
Kazandık. Tık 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 tık. 5-2.
Evet.
Ben senden daha iyi oynuyorum. Yeni hesap açtım ya, senden iyi oynuyorum.
Yer değiştirelim mi? Ben şimdi bu karakteri açayım, sen de Nisa'ya.
Tamam hadi.
Sana kaç kupa geldi?
Kaç mı?
Evet.
Benim kaç kupam var gerçekten? Hemen şunu açalım. Savaş topu geldi. İstemiyorum oynamak.
Hı. Kanka ben Shelly istiyorum.
Tamam. Ben Nita'yı aldım.
Shelly. Shelly'ydi değil mi? Bir kostüm var mı? Belki açayım.
Baykuş Shelly'yi seç.
Başlayayım.
Baykuş Shelly kötü bu arada. Benden.
Başlayalım mı?
Tamam hadi başlat. Ama bu arada Baykuş Shelly kötü. Ben denedim Baykuş Shelly'yi.
Neden bana söylemedi?
Söyledim ya sen duymadın.
Belki Shelly daha iyi dedi sandım.
<laughs> Ya.
Sen de bak. Abo sen de ya.
Sen de mi?
Evet.
Hani nerede? Ha tamam o iş bizde.
Ya ben ilerlediğim için böyle oldu ya.
Keşke ileri karakterlerden seçmeseydim kanka.
Sıkıntı yok. Biz burada proyuz. Bro diyorum pro.
Aa, ben öldüm. Nasıl broyum ben?
Broyum. Sen bro değilsin. Sen pro değilsin.
Biz burada broyuz dedin sen burada.
Sen noobsun. Hayır, ben burada dedim.
Evet. Haklı, ben hiç iyi oynayamıyorum nedense.
Sen noobsun.
Kanka ben bunu alayım.
Noob. Noob şeyle.
Kanka da, bu baykuş ya, normal sulardan geçmesi lazımdı.
Yo, geçemez.
Kanka sonra Juju ile oynayayım mı ben?
Tamam, ben Nita ile oynamayacağım. Ben bu kötü. Abi bu kötü, bu kötü, bu kötü. Abi, bu iyidir, bu iyidir.
Ben
Abi üç yüklü, üç yüklü. Ya geldi şunu öldürek bir ya. Abi 2 saat kaçıyoruz zaten.
kanka birkaç saniyeye gelirim.
Birkaç bir 5, 4.
Ben bakkaldan ekmek almaya gittim. Birazdan gelirim.
Ya ne alaka ya?
Tamam geldim geldim.
Ölmüşsün.
Kızma ya.
Ölmüşsün.
Aa,
<laughs> Sen kaç, sen kaç. Abi ya.
aa, geliyor. Gelme. Git başıma. Git git git. Bu beni yer. Gidin. Gidiyor. Ay Yunus gidiyor.
Aferin sana.
Neyse üçüncü olduk.
Üçüncülükle 4 kupa alırız. 4 kupa, 4 kupa alırız, alırız.
Bana da 4 kupa geldi. Ben değiştireyim kanka. Ben Pam alacağım. Pam'den daha iyi oynuyorum.
Ben de Nita'ya geçeyim. Eprimo gelene kadar ben Nita'yla oynayacağım.
Aa, Primo.
Nita diyorum. Shelly ile oynayacağım.
Kanka ben birazdan bana şöyle gösteremiyorum da 920 tane şunun adı ne oluyordu kanka ya?
Söyle. Kredi.
Kredi gelecek. Ondan Sandy'yi almaya çok yakın olacağım.
Bu arada benim hesabımı kullandığın için benim sayılıyor. Allah Allah.
Neyse.
Bu arada benim ekranım böyle arkadaşlar. Arkadaşım şeytan. Daha yeni baş kurduğum için hesabı.
Arkadaşlar farkındaysanız hafif ses geliyordu benim.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sana... Ay. Güzel karakterler var ya.
Bize fark etmez. Leon Leon fark etmez.
Kanka bunu alır mıyız?
Baba Pro'yuz affetmez.
Kanka bunu alır mıyız?
Dedik mi?
Kanka bunu alır mıyız?
Bitir oyun.
Aa.
Vur.
Kanka aldım.
Tamam. Yani efsanevi mefsanevi fark etmiyor.
Kanka ben burada saklansam mı? Neyse geliyor. Aa! Şunu al benim yanımdan. Şunu benim yanımdan al şunu.
Bize yet. Yerim yerim. Ben onu yerim. Yedim bile. Abi şurada bir adam var bu arada.
Şurada bir adam var burada.
Dikkat et.
Aa gittim ben. Kanka ben çok gidiyorum.
Sen benim arkadaşımı öldürdün lan, gel lan buraya. Şaka. Şaka. Öldü.
Şunu da öldüreyim.
Bu da tek yüklü ya. Zaten yükü yok bunun. Abi. İki kişi bunlar.
Abi sakın ölme.
Bekle, bunlar iki kişi. Bekle, 2-1. 2-1. 2-1.
Tamam, takım git lan, git lan, git lan başımdan, git lan başımdan, git lan başımdan, git lan.
Tek tek gel. Tek tek gel. Yosa tek gel. Yosa gel. Yosa gel. Yosa. Yosa.
Git, git.
Bu bende.
Burası benim.
Burası benim mekanım.
Ha, git lan, git.
Mekanıma girmek yasak.
Git lan, git.
Mekanıma girmek yasak. Sen 5 yüksün, ben 12 yüksün.
Evet. Sanki takım arkadaşı değilmişiz gibi.
Gerçekten çok mantıksız oldu.
Kanka şuradalar.
Hani.
Kanka nerede? Kanka diyesim geldi sana.
Sen. 2 saattir kanka diyor ya videoda. Bir bende, bir gitti.
Gitti. Aa, 4 kişi öldürmüşüz ikimiz.
Ama ben senden fazla hasar vermiş. Ben 24 bin, sen 1600, 16 bin.
Bak sana kaç kupa geldi?
9.
Bana 13 kupa geldi.
Yo, 13 değil.
13 bak.
12.
12. Ha evet, 12'ymiş.
9 artı 3 12.
<laughs> Benim matematik gitti.
Toplamayı bilmiyor. <laughs> Toplamayı bilmiyor kız ya.
Ne yapalım? 5. sınıfta hiçbir şey öğretmiyorlar.
Ne alaka? Arkadaşlar biz burada kapatalım. Diğer videoda tekrar ben bu hesapla olacağım. Arkadaşım da o hesapla devam edecek.
Görüşmek üzere.
Yine El Primo ile olacağım. Görüşürüz.